Evet, merhaba dostlarım. Yeni kulübümüz Para Problem Değil, Sizsiniz. Bu kitap ve bu kulüp size para ile kutunun dışına çıkma kavramlarını sunar. İster çok fazla harcamak ve yeterince sahip olmamak olsun, ister çok fazlasına sahip olmak olsun, para konusunda sürekli zorluk yaşayan kişiler için yazılmıştır. Para Problem Değil Sizsiniz de Gary Douglas ve Doktor Dain Heer paranın hayatınıza akışının yollarını değiştirmeniz için kullanabileceğiniz prosesler, araçlar ve bakış açıları paylaşırlar. Gary ve Dain para sorunları konusunda pek çok kişiyle çalıştılar. Ceplerinde on dolar olan kişilerden on milyon olan kişilere kadar. İlginç olan şey ne biliyor musunuz? Hepsinin sorunu aynıydı ve bunun parayla hiçbir ilgisi yoktu. Ve bu onların neyi alıp kabul etmeye gönüllü olmadıklarıyla ilgiliydi. Neyi alıp kabul etmeye gönüllü olmadığınız, neye sahip olabileceğinizin sınırlamalarını yaratır. Bunu değiştirin ve artık para sorun olmayacak. Size bir sorum var. Para problem değil, sizsiniz dediğimde aklınıza ilk gelen ne oldu? Problem sizsiniz mi? Para sizsiniz mi? Evet, kimler kitap kulübünde?